Selam arkadaşlar. İnsanlık ve gezegenimizdeki tüm yaşayan doğa bir olmak veya olmamak sorunu ile yüz yüze. Bunun bizim yaşadığımız çağda ortaya çıkması rastlantı değil. Küresel felaketlere, iklim krizine, buzulların erimesine, türlerin yok olmasına, toprakların ve denizlerin çölleşmesine yol açan temel neden kapitalist sistemden kaynaklanıyor. Çünkü vahşi rekabetin ya büyü ya da yok ol dayatması, yaşam alanımızın, dünyamızın sınırsız olmayan doğal olanaklarının sınırlarını zorluyor. Artan bir hızla tüm olarak yaşamı tehdit eden felaketlere yol açıyor. Yeşil Sol Parti dünyada ve yurdumuzda işte bu ölümcül felaketlere karşı direnişin bir parçasıdır. Bu mücadele sömürüye, eşitsizliğe, tahakküme karşı verilen mücadele ile bir bütündür. Ülkemizdeki emekçilerin hak alma savaşları, ezilenlerin baskılara karşı direnişleri, demokrasi, özgürlük, barış için verilen mücadeleler, doğanın yağmalanmasına, toprakların, denizlerin, havanın zehirlenmesine karşı köylülerin, aydınların, çevre aktivistlerinin örgütlü direnişleriyle giderek bütünleşiyor. İşte biz bu uğraşın bir parçasıyız. Partimizin 8. yılı hepimize kutlu olsun.